Sevgili dostlarım, Orhanca Bilgilenme kanalına yeniden hoş geldiniz. Bu videoda isim analizi serimizin üçüncü bölümünü işleyeceğiz. İsminizin baş harfi hayat yolculuğunuzun enerjisini belirler. Ebced'e göre her harfin bir sayısı ve bu sayıların taşıdığı bir kader titreşimi vardır. İsminizdeki her harf bir sır taşır. O sebeple ilerleyen günlerde isminizin ebced yorumunu yapacağım. Sizlere ücretsiz isminizin ebced değerini ve kaderinizdeki etkisini yorumlayacağım. Bununla ilgili çekeceğim o videomun altındaki yorumlarınıza isminizin minik yorumlarını sunacağım. Bugün sizlere I harfi, İ harfi, J harfi, K harfi ve L harfini gizli anlamlarını ve zikirlerini paylaşacağım sizlerle. Sevgili dostlarım, I harfi Ebced'de elifin zayıf yansımasıdır. Yaklaşık değeri birdir. Zayıf titreşim. I harfiyle başlayanlar, bu harf içe dönüklüğü, sessizliği ve sabitliği temsil eder. I harfi taşıyan kişiler genellikle ağırkanlı ve temkinli ama derin düşünen olur. Ancak duygularını ifade etmekte zorlanabilirler. Bu kişiler için zikir önerim Ya Hafi yüz sekiz kez sessiz ortamda gözler kapalı niyetle okunmalı ve abdestli olunması daha iyi olur. Gelelim İ harfine. İ harfi Ebced'de Y ve elif arası. Yaklaşık değeri de on. İ harfiyle başlayanlar, bu harf sezgi, bilgi ve duygusal zeka ile ilişkilidir. İ harfi taşıyanlar hassas, öğrenmeye açık ve ruhsal olarak gelişime yatkındır. Ancak zaman zaman duygularının esiri de olabilirler bu kişiler. Bunlara önereceğim zikir Ya Nur iki yüz elli altı kez zikir edilmeli günde. Gece ışık açıkken veya mum eşliğinde okunabilir ve abdestli olmanızı da tavsiye ediyorum. J harfi Ebced'de cim enerjisi, yaklaşık değeri de üçtür. J harfiyle başlayanlar Ebced'de doğrudan karşılığı yoktur. Ama cim harfi enerjisine yakındır. J harfi kişide özgünlük, dikkat çekme ve farklı olma isteği yaratır. Bu kişilerin enerjisi sosyal ama içsel yalnızlık taşıyabilir. Bu kişilere önereceğim zikir Ya Cami yüz on dört kez kalabalıktan sonra yalnız kalarak okunması uygundur. Aslında gece okunursa daha da uygundur. K harfi. Ebced değeri yirmi. Kef harfi ne tekabül eder? K harfi ile başlayanlar bu harf sorumluluk, güç ve sabır enerjisini taşır. İsminde K harfi olanlar genellikle ağırbaşlı, çalışkan ve güvenilir kişilerdir. Ancak sorumlulukları aşırı üstlenip içten içe yorulabilirler bu kişiler. Bu kişilere de zikir önerim Ya Kavi yüz on altı kez zikredilmesi lazım. Sabah saatlerinde ayakta ve güçlü niyetle okunabilir bu. Onlara bu şekilde iyi gelebilir. Ve L harfi. Ebced değeri otuz. Lam harfi. L harfi ile başlayanlar bu harf aşk, sevgi, bağlılık ve şefkat enerjisini taşır. İsminde L harfi olanlar duygusal bağlara çok değer verir. Ancak kırıldıklarında içlerine kapanabilirler bu kişiler. Bu kişilere de zikir önerim Ya Vedüd yirmi kez. Önerim bu zikri kalbe niyet edilerek dua ile birlikte okunabilir. Daha tesirli olur o kişiye. Sevgili dostlarım, gördüğünüz gibi dostlarım, Ebced ilmine göre harflerin kader üzerindeki etkisi oldukça derindir. Bugün I, İ, J, K ve L harflerini yorumladık. Sıradaki video M, N, O, Ö ve P harfleriyle devam edeceğiz. Sevgili dostlarım, videoyu beğenmeyi, paylaşmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Orhanca bilgilenme ve kadim bilgilerle yeniden görüşmek dileğiyle sevgili dostlarım.